Evet, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda Datça'ya gidiyorum. Sezonu açmaya gidiyorum. Efsane videolar gelecek. Tabi bugün bu yolda ilerlerken Datça yolunu size de göstereyim istedim. Çok sevdiğim manzaralar var, bölgeler var. Oralarda videolar çekeceğim. Drone'umu kaldıracağım. Siz de Datça yollarının nasıl olduğunu hem görmüş olun hem de benimle bu yolculuğa ortak olun. Evet, Aydın otobanından çıktım. Size bir çekim yapacaktım ama inanılmaz rüzgar var. Drone durduğu yerde duramıyor. Kaldıramadım drone'u. Baksana. Duramıyor sabit. O yüzden başka yerde kaldıracağım. Evet, Aydın otobanından çıktıktan sonra Çine'den geçtim. Şimdi Çine çayının olduğu bölgeden geçiyorum. Güzel bir doğa manzarası var etrafta. Drone'u kaldırmak istedim ama maalesef ani anlık rüzgarlar çok sert, biraz yüksekte olduğum için tabii. Olmadı, uçuşu yapamadım, tehlikeli olacaktı yani, risk almaya gerek yok. Ama güzel manzaralar göstereceğim birazdan. Evet, Kömür. Çiş molası mı? Hadi yap bakalım. Çine'den geçerken Çine çayının aktığı yerde durdum. Her zaman geçerken bu bölgede duruyorum arkadaşlar. Çünkü inanılmaz garip bir taş yapısı var. Ne deniyor buna bilmiyorum ama böyle sanki taş devrinden kalma yapılar varmışçasına değişik değişik böyle figürler oluşmuş. Gerçekten büyüleyici bir manzara var burada. Çok seviyorum burayı. Drone'u da uçurabildim. Rüzgara rağmen fena değildi ama takip moduyla gidemiyorum tabii çok sert olduğu için. Kömür. Kömürümüz de bir mola yapsın bakalım şimdi. Yola devam ediyorum sonra. Bak. Az önce Bodrum sapağını geçtim. Bodrum sapağından sapmadım. Yatağına gidiyorum şu anda. Muğla'ya doğru ilerliyorum. Buradan isterseniz Bodrum tarafından da Datça'ya gidebilirsiniz. Ben onu tercih etmiyorum. Çünkü karayolundan direkt gitmeyi tercih ediyorum. Bodrum'dan feribotla da geçebilirsiniz isterseniz. Aa, burada kaza olmuş ya. Abim şuradan çıkmış ortaya. Bu arkadaşla çarpışmışlar. Geçmiş olsun abim. Bodrum'dan feribotla da Datça'ya geçebiliyorsunuz kuzey tarafına. Şimdi ben Yatağan'dan geçeceğim. Muğla, Marmaris. Oradan karayolu üzerinden güzel manzaralar göre göre gideceğiz.
Evet, Muğla'ya giriş yaptık. Buradan şimdi Marmaris Fethiye tarafına dönüş yapıyoruz. Bitki örtüsü güzelleşiyor. Evet, Sakar geçidindeyiz. Birazdan muhteşem Gökova Körfezi'nin manzarası bizi karşılayacak. Evet, işte o sapak. Marmaris Datça. Her şeyin doğal filtrelendiği sapaktan girdik. İşte şimdi gerçek manzaralarla karşılaşacağız arkadaşlar. Evet efendim, Marmaris'e girmek üzereyim. Birazdan Marmaris'e giriş yapacağız. Datça Marmaris sapağından geçtikten sonra benim için yolculuğun bütün seyri değişiyor. Çünkü bambaşka bir ülkeye girmiş gibi böyle farklı bir doğa, farklı bir bitki örtüsü, bambaşka bir deniz, bambaşka bir renk. O yüzden gerçekten çok beğendiğim bir bölge burası. Evet, Marmaris. Ben geldim. Hemen sağdan Bozburun Datça'yı takip ediyorum. Solda içmeler kalıyor.
Arkadaşlar efsane bir manzaradayım şu anda. Sanırım şu aşağısı Emel Sayın Koyu dedikleri o meşhur koy. Emel Sayın hep gelirmiş teknesiyle buraya. Öyle bir ismi geçiyor. Daha önce burada dalmıştım da zaten. Acayip keyifli bir dalış yapmıştım. Onun videosunu da yapmıştım. Hatta 2 yıl önce burada büyük yangınlar varken o zaman gelmiştim. Bir de buraya yukarıdan bakalım ya. Drone'la hiç çekmedim burayı. Gerçekten doğa harikası bir yer. Bitmiyor manzaralar, bitmiyor. Zorlu bir drone uçuşunun ardından yola devam ediyorum. Az kaldı. Demaris'in oradan geçiyorum şu anda. Vallahi yolu uzattıkça uzattım. 4-4,5 saat İzmir'den süren yol. Vallahi 6 saat mi oldu, kaç oldu bilmiyorum. Ben durup çekmeye doyamadım. O bana manzara vermeye doyamadı. Drone'u 3. kez şarj ediyorum. Artık o da bıktı uçmaktan. Ama o kadar güzel görüntüler aldık ki. Ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Bayılıyorum. Daha bir de çekecek o kadar çok şey var. Datça'ya girmedim daha. Ama Datça'da çok keyifli videolar geliyor. Çok. Datça'nın koca dağları karşımızda. Çok az kaldı. Ortam genelde böyle. Yollar hep sağda solda ağaçlarla, çok güzel manzaralarla, dağlarla, tepelerle dolu. Gün batımı da muazzam. Şu anda size gün batımı için yetiştirmeye çalışıyorum ama bakalım.
Evet efendim. Datça. Datça'ya girişimizi yapıyorum şu anda. Kömür, sen de çok akıllı durdun bir tanem. Aferin sana. Sıkıldın değil mi? Ha? 20 dakika kaldı aşkım. Bekle. Şimdi Datça Datça diyorum ama Datça dediğim zaman herkes benim buraya gelip Datça'da merkeze ya da eski Datça'ya geldiğimi düşünüyordu. Ama Datça merkez ve Datça eski Datça'da işim olmadığı sürece ya da bir arkadaşımla buluşmadığım sürece gitmiyorum. Daha çok ben Mesudiye ve Mesudiye'den sonrasıyla ilgileniyorum. Daha bakir yerler, keşfedilecek yerler, daha bakir bölgeler. Bu sebeple yani sadece Datça'ya gelip Datça merkezi gezip Datça'ya geldiğinizi söyleyemezsiniz. Çünkü diğer tarafları gerçekten muhteşem. Kuzey tarafı çok başka, Knidos tarafı çok başka. O yüzden geldiğiniz zaman mutlaka oraları da ziyaret edecek vakit ayırın arkadaşlar. Birazdan size Mesudiye'de benim her sene Datça'ya girerken durduğum yerde veda edeceğim. O manzarada birazdan buluşacağız ve benim tatilim başlayacak. Mesudiye sapağına geldim şimdi. Mesudiye Palamutbükü tarafına gidiyorum. Knidos tarafı. Tam olarak ben buralarda keşifler yapıyorum, dalışlar yapıyorum. Evet arkadaşlar, daha nice manzaralar gösterecektim. Çekemediğim yerler oldu. Pilimin bitik olduğu yerler oldu. Ne kadar gösterdiysem bir o kadar da beni büyüleyen başka manzaralar da vardı. Yol üstü çok güzeldi. Doğa manzaralarıyla dolu. Çok keyifli bir yol yaptım. Yavaş yavaş geldim. Rüzgar da var. Normalde daha aşağıdan gidiyorum ben, Mesudiye'den geçip, ama bu sefer yukarıdan geçtim direkt. Palamutbükü tarafına gideceğim çünkü. Gün batmadan yakaladım. Hava kararmadan size Mesudiye'yi de gösterdim. Aşağısı Mesudiye, Ovabükü. Benim için Datça şimdi başlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu arada bakarsanız yangın çıktığında yanan bölgelerdeyim. Aynı zamanda bakın yukarısı da öyle yanmış ağaçlar. Üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen hala bu şekilde duruyor. Kaç yılda canlanacak, ne olacak bakalım bilmiyoruz. Şimdi çok güzel bir zaman geçireceğim Datça'da. Uzun kalacağım. Keyifli projelerim var, misafirlerim var, dalışlarımız var, kamplarımız var, dağ keşiflerimiz var. Neler yapacağız bakalım. Spontane vakit geçireceğiz. Kendime çok keyifli, güzel bir tatil diliyorum. Size de keyifli seyirler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yakında tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.